Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber çok güzel bir şey yapacağız. Bakalım neler yapacağız, hemen size söyleyeyim. Bugün yeni gelen tekneyi alacağız, sürüş yapacağız, incelemesini yapacağız. Umarım iyi bir teknedir, İstediğimiz gibi bir şeydir. Tam olarak hızlı gittiğini düşünüyorum. Çünkü ilk getiren ürünleri biliyorsunuz, çok ürün getirdiler. Yani bu E S'te çok ürün getirdikleri için arasında hızlı olanlar da illaki vardır. Şimdi öncelikle şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şu kısımda satın alacağız, gördüğünüz gibi şurada. Ee, burada ne diyor bakalım. Burada servis kısmından çağıracaksın diyor galiba. Pardon, servis kısmından değil. Bir dakika, hemen şöyle bir alalım. Önce satın aldık. Evet, gördüğünüz gibi buradan çağıracakmışız. Pegasus'tan çağıracağız biz bunu. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi tekne on numara beş yıldızmış. Gerçekten tekne de tekneymiş yani. Bayağı da güzelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkalım. Bazı arkadaşlar abi ben oyundan çıktım ama e, denizaltım gitti, bir daha denizaltımı çağıramadım. Bazı arkadaşların bu sıkıntıları var. Mesela bakın, benim denizaltıyı ben buradan görüyorum. Bakın orada görünüyor. Şimdi M tuşuna basıyorsunuz. M tuşuna bastıktan sonra bu kısma geldiğiniz zaman, pardon, servis kısmına geldiğiniz zaman burada Kosakka var. Görüyorsunuz. Kosakka'ya geliyorsunuz. Şuradan eğer gitmişse buradan çağırıyorsunuz abi. Buradan geri çağırıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şuradan geri çağırıyorsunuz. Bakın şurada da tekne çağırabiliyorsunuz. Mesela bakın teknesi geldi bakın. Oraya gitmek için tekne çağırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi buraya da ne yapacağız? Ee, bakalım teknemiz gelmiş mi? Pegasus'u bir arayalım.
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
Evet, bu atımız gelmiş galiba.
Great.
Çağırıyoruz. Nereye gelecek bakalım.
Sir, I'm happy to say it's now ready for you at our nearest harbor.
Bu atımız gelmiş ama <clears throat> umarım önümüze gelir ama bilmiyorum. Önümüze gelmedi. Öteki tarafta duruyor. Burasını satın alamıyor muyuz arkadaş? Anlamadım ki. Satın alınıyorsa bize kendimize bir yer satın alalım yani. Bu ne? Oraya gidelim, şuraya gidelim. Kim satın alınıyor mu? Öyle diyorsun ama giremiyorsun hiçbir şekilde. Neyse. Nerede bu? Teknemiz nerede bakayım? Burada değil. O da değil. Tekne gelmedi herhalde. Bir dakika bakayım, tekrar çağıracağım.
Teknemiz burada bir yerde. Galiba orada. Görebiliyorum. Sarı çizgide bir bakayım ama. Evet bakın orada. Görebiliyorum buradan. Yanına maalesef gitmemiz gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde alamayacağız. Evet gördüğünüz gibi teknemiz burada tam olarak orada duruyor. Görüyorsunuz. Evet teknemiz tam olarak burada. Bakın şurada basma yerleri var. Şurada da işte gördüğünüz gibi oturma yerleri var. Kaç kişi oturuluyor bilmiyorum ama güzelmiş. Modifiye yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi kornası <laughs> varmış. Modifiye yapamıyoruz ama olsun, bir renk varmış sadece. Ama bayağı da hızlı olduğunu düşünebiliyorum. Çünkü deneyeceğiz şimdi. Dönüş fazla dönüş ağır dönüş oluyor. <clears throat> Dönüş olmuyor fazla. Mecbur böyle yaptık. Fazla dönüş yapamıyoruz. Çok ağır bir dönüşü var arkadaşlar. Evet şimdi basıyoruz. Bayağı da hızlı olduğunu görebiliyorsunuz. Bayağı bayağı hızlı. <clears throat> Özür dilerim. Bayağı bayağı hızlı. Oha, mahvediyordu bizi az kala. Dönmüyor çünkü dediğim gibi. Yani dönmeye çalıştığı halde dönmüyor. Vay be, bayağı da güzel gidiyormuş aslında. Dediğimiz kadar varmış bakın. Görüyorsunuz. Keşke bu teknenin altına da gidilebilseydi çünkü camlar falan var bakın. Hı. Bunlar mukuk oldu. Bu çöpleri kim buraya attı? Ayıp lan. Nedir oğlum bu çöpler burada? Evet baya baya dedikleri kadar gerçekten varmış. Baya da hızlı gittiğini görebiliyorsunuz. Muhteşem bir araç aslında. Yani güzel. Hani çirkin de diyemiyorsun. Şöyle bir bakalım. Sanki havada yüzüyormuş gibi geldi bana. Manyak bir şey ya. Bir şöyle bir uzaklara gitsek acaba ne çıkar karşımıza? Merak ediyorum. Belki o yeni ada, adaya gidebiliriz. Nasıl gidiliyor bilmiyorum yeni adaya ya. Yeni adaya gidiliyor mu acaba? Gidiliyorsa yorumlardan yazar mısınız arkadaşlar? Yeni adaya nasıl gidebiliriz? Tekneyle veya helikopterle. Bilmiyorum yani. Denemedim. Bak Uzaklara uzaklara gidelim. Belki yeni bir ada çıkar, bir şeyler çıkar. Teknemiz bayağı güzelmiş arkadaşlar. Bayağı muhteşemmiş. Bayağı da hızlı gittiğini görebiliyorsunuz. Yani on numara beş yıldız bir tekne aslında. Yani bu G T A'nın bulunduğu en iyi teknelerden birisi olabilir olduğunu düşünüyorum. Çünkü G T A'da pek bu tarzda teknenin olmadığını söyleyebilirim. Çünkü bu tarzda gerçekten tekne yok. Hani çok hızlı baksanız arkadaşlar. Şimdi düz yoldan gidiyoruz. Az önce dalgalar vardı biliyorsunuz. Şu an dalga falan yok. Çünkü denizin, e, sonsuzluklarına doğru şu anda gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğini ben de sizin kadar merak ediyorum. Sonu ne olacak, yani sonunda neler olacağını merak ediyorum. Ya denizin sonu var ya da yok. Galiba yok. Bir yerden sonra galiba seni böyle geriye itikleyecek diye biliyorum. Galiba bir yerden sonra bizi geriye itikleyecek arkadaşlar. Öyle olacak büyük ihtimal. Bir yerden sonra geriye itikleyecek bizi. Bakın. Gördünüz. Bir yerden sonra Mokoko. <laughs> Abi geriye itikleseydim bari ya. Geriye itikleseydim bari ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne geriye itikledi ne başka bir şey yaptı. Öldürdü. Bak teknemiz patladı. Tekrar. Tekrar. Pegasus'u arıyoruz.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management.
Tekrar boat diyoruz.
How can I help? Thank you, sir. It's now waiting for you at our nearest harbor.
Şuralara geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz uzağa geldi, onu bakmaya gitmek bence üşengeçliktir. Şu çıkarsaydı hemen bununla binerdim de. Çekmiyor işte. Abi G T A çok güzel yapmış. Baksana bunların üstüne, üstüne bile kar yağmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani adamlar manyak yapmış ya bunu. Öyle böyle değil. Çok güzel yapmışlar. Çok beğendim yani yaptıklarını. Muhteşem yapmışlar. Ya yapınca da adamlar harbi harbi yapıyor. Yapınca da güzel yapıyorlar bence. Pardon beyefendi, alabilir miyim? Teşekkürler. O sit deme lan. O sit nedir oğlum? Küfür etme lan gerizekalı.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, abi biz senin videolarını seviyoruz, videolarını takip ediyoruz diyorsanız, buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı, abone olmayı ücretsiz bir şekilde lütfen unutmayın. Bilginiz olsun, abone olursanız süper olur. Burada bir dükkanın üzerinde mavi şey var lan. O ne lan? Öyle. Orada ne var öyle bak. Çim hele bak. Çim. Parası mı dolmuş cingenin? Para parası fullenmiş buna, hele dur.
Come in and look around. You ran into me? No, don't hurt me.
Yo yo pardon pardon pardon. Onun burası değilmiş lan, burası değilmiş. Bakayım neymiş lan, ben de merak ettim onu. Onu bunlar ne? Oha, hırsızlığa mı başladık bu saatten sonra? Vallahi billahi hırsızlığa başlamışız. Harbiden hırsızlığa başlamışız. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun baba. Hayırlı olsun. Harbiden hayırlı olsun. Hırsızlığa başlamışız. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.